Herkese günaydın. Bugün Çanakkale konserimiz var. Sizlerle beraber yola çıkacağız. Yağışlı, güzel bir Şubat günü. Birazdan Uğur da bize katılacak ve otobüse bineceğiz. Umarım güzel bir konser olacak. Merhabalar. Çanakkale yolculuğumuz devam ediyor. Gece Yolcuları bugün aslında kalabalık bir ekiple yollarda. Basından arkadaşlarımız var. Bugün bir yarışma da var aynı zamanda genç müzisyenlerle ilgili. Biz de yarışma sonrasında konser vereceğiz Çanakkale'de. Çok güzel bir manzara var. Bayağı güzel. Sol tarafımızda deniz, sağ tarafımızda güzel bir tabiat manzarası var. Güzel bir yolculuk oluyor. Birazdan da sanırım tabii birazdan dediğim 2-3 saati bulur herhalde. Güzel bir vapur yolculuğu da yapacağız.
Arada bir yemek molası varmış. Ben söyleyeyim de.
Yemek molası var.
Herhalde Tekirdağ civarında Tekirdağ köftesi yiyeceğiz.
Karnın acıktı galiba. <laughs> Tekirdağ köfte yapacağız.
Balık yemeyecek arkadaşlarımız lütfen şu anda elini kaldırırsa telefonla bildirecekmişiz. Beyaz et mi, tavuk mu, köfte mi? Çünkü menüyü önceden bildiriyoruz.
Merhaba, Tekirdağ'da bir mola verdik, yemek molası. Saat herhalde öğlen 1:30 falan civarında. Köfteler çok güzel, keyfimiz yerinde. Bu akşamın da güzel geçen işareti olarak görüyoruz. Çok da güzel zaman geçiyoruz arkadaşlarımızla beraber.
Feribottayız. Sanırım 45 veya 50 dakika sonra karşı olacağız bir aksilik olmazsa. Direkt hazırlıklarımıza başlayacağız. Tek tek elemanlarımız aletleri kuracak. Biz otele yerleşeceğiz. Ondan sonra ses ayarları yapıldıktan sonra da konsere başlayacağımızı ümit ediyorum.
Nihayet uzun bir yolculuğun sonunda Çanakkale'deyiz. Çanakkale Hayal Kahvesi'ndeyiz. Sound check'imizi bitirdik. Konserin bütün hazırlıkları tamam durumda. Şimdi buradan yemeğe geçeceğiz. Yemekten sonra da otelimize çekileceğiz.
Biz Gece Yolcuları'yla ilk albümlerinin sanıyorum 3. videosuydu. Ölümde Var. Birlikte çalıştık. Şimdi buradan kendilerine şunu sormak istiyorum. Bütün yapma etme ısrarlarına rağmen benim inatla o videoda kullandığım 200 kadar havai fişekle havai fişek arasında şarkı söylerken neler hissettiniz? En önemlisi bu havai fişeklerden bir tanesi davulcumuz Bülent'in kolunu vurduğunda neler hissettiniz? Özellikle Bülent neler hissetti?
Nasıl 250 havai fişek arasında şarkı söyledik? Üçüncü klibimizde evet, onunla çalışmıştık. Ona o kadar güvendik ki neredeyse ne dese yapabilirdik yani. Hadi arkadaşlar Ankara'ya gidiyoruz dedi. Ankara'da gittik çektik klibi.
Ömer abi çok seviyoruz. Ona çok güveniyoruz. Ama bir dahaki klipte bize de biraz malzeme verirse kendini savunma şansımız olabilir.
Değer mi, değer mi? Bir rüya, hey! Sürer mi, sürer mi? Teşekkürler. Değer mi hiç? Değer mi hiç? Değer mi, değer mi? Değer mi söyle? Bir rüya ömür boyu sürer mi, sürer mi, sürer mi böyle?
Uzun bir gece olacak. İkinci albümden bir cover'ımız var. Beraber söyleyeceğiz, herkes biliyor. Haydi bakalım.
Hasret tükenmez gibi konuşmak bir dakika, sevmek bir ömür sürer, sevişmek bir dakika.
Herkese günaydın diye bilmiyorum saat kaç ama <laughs> uyandık. Gece Yolcuları yeni bir güne başladı. İstanbul'a dönüş maceramız başlayacak.
Çanakkale'den ayrılıyoruz. Çanakkale gerçekten çok etkileyici bir şehir. Özellikle tarihi ve geçmişte yaşanılanlarla birlikte. Planımızda karşıya geçip şehitliği gezmek de vardı bugün ama hava çok soğuk. Aynı zamanda rüzgarlı da. Hatta arkadaşlarımız da çok zor şartlarda kaydını yapıyorlar. 2 günden beri. Umarım bir dahaki sefer geldiğimizde hava çok güzel olur ve bu geziyi tamamlarız. Çanakkale Boğazı ve bir tarih yatıyor. Hem altında hem üstünde. Çanakkale'yi selamlıyoruz buradan. Umarım yine geleceğiz.
Bana kalırsa yeterince dağıtık değiller. Onların tek sorunu o. Yani hani işte rock müzik yapan, işte pop müzik yapan veya o alandaki müzik yapanların hepsinin böyle bir dağıtık bir tarafı var. Bunlar çok iyi insanlar, efendi çocuklar. Belki tek problemi bu gece yolcularının. O yüzden onlara iki soru sormak istiyorum. Bir, ne zaman dağıtacaksınız? İkincisi de buna bağlı olarak bir soru. Ayrılacağınız söyleniyor. Doğru mu? Hep böyle sorulur ya gruplara. Bunu ben de sormuş olayım bari.
Gani abi sana da çok teşekkür ediyoruz. Sorularına şöyle cevap verebiliriz. Biz zaten konserlerde yeteri kadar dağıtıyoruz ve dağıtmaya da devam edeceğiz. Umarım bu dağıtma olumlu anlamda devam eder. Dağılma konusunda ise hiç düşünmek bile istemiyorum. İnşallah dağılmayız.
Bulutlar bütün gece geçti. Yangın bütün gece sürdü. Ama sen görmedin çünkü geceler sevenler içindir.
En büyük özellikleri bir defa grup olarak bence hani iyi insanlık, iyi müzisyenlik dışında çok komik insanlar olması. Yani bir araya geldiğimizde harcadığımız zamanda işte müzik %60 ise geri kalan %40'da ben hani artık gülmekten yerlere düştüğümü hatırlıyorum.
Çanakkale konserimiz ve yolculuğumuz İstanbul'da sona erdi. Güzel bir gün geçirdik sizinle de. Power Türkiye'de çok teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadılar bu yolculukta. Herkese iyi günler diyoruz. Teşekkürler ediyoruz. Görüşmek üzere.